Burası normalde şebeke su girişi. Diyelim ki sularınız kesildi. Bu durumda suyu şebekeden değil, damacanadan ya da kovadan alabiliriz. Her şeyden önce eğer cihazınız pompasızsa arıtma cihazı pompasını ve iki üç metre hortum almanız gerekir. Buna benzer set alabilirsiniz. Su pompasını sabitlemedim çünkü şu anki su kesintisi geçici. Şimdi yüksek basınç switch'ini dört yollu vana, diğer adıyla otomatik kesici, bir diğer adıyla auto shut-off valve çıkışına bağlıyoruz. Yüksek basınç switch'i su tankı dolduğunda pompayı durduruyor. Bu ise üçüncü filtreden gelen hortum. Alçak basınç switch'ini devre dışı bırakın ya da hiç monte etmeyin. Çünkü alçak basınç switch'i devre dışı olmazsa pompa çalışmaz. Ben bu kabloyu alçak basınçtan çıkarıp doğrudan yüksek basınç switch'ine taktım. Normalde alçak basınç switch'inden gelen bu kablo yüksek basınç switch'ine bağlanıyor. Daha iyi anlaşılması için şemada göstereyim. Bu tatlandırıcı bende karbon filtreden önce takılı ama bunun bizim projemiz için önemi yok. Pompayı buraya monte ediyoruz. Yüksek basınç switch'ini buraya. Alçak basınç switch'i normalde pompadan önce burada yer alıyor. Şimdi pompayı çalıştıralım. Bu arada şunu da belirteyim. Damacanadaki suyunuz ne kadar kirliyse filtreler o kadar çabuk dolup tıkanacak. O yüzden mümkün olduğu kadar temiz su temin edin. Gördüğünüz gibi temiz su üretimi başladı.